Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Heavy Machines and Construction'dayız yine. Oyunu sizler de beğendiniz ve devamının gelmesini istiyorsunuz sürekli. O yüzden ben de böyle daha sık çekmeye başladım. Şöyle yeni bir yük alacağız. Artık biraz para kasmamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden şu limana teslim edilecek bir yük var. Yine aynı bizim araçlarımızla şu lojistik kısmına girmek istedim ama lojistik kısmında bayağı bir para vermesine rağmen şu kamyondan bizde yok. Yani onu almamız için biraz para kasmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Kiralama yok bildiğim, yani araç kiralama herhalde yok şu anda. Ben bunu kabul edeceğim. Evet, römork bağlandı diyor. Römorkum zaten bağlıydı ama neyse. Şimdi ne tarafa gitmem gerekiyor anlamadım. Aracı bir çalıştırayım. Şunlar var. Aracı gönder var. Kurtar var. Römork rampasını açıp şey yapabiliyorsun. Bir de römorka ayır var. Daha önce biliyorsunuz bir bug'a girmiştim oyunda ve hiçbir şeyi kullanamamıştım. Benim nereye gitmemi istediğini anlayamadım ya. Şöyle gideceğim. Evet, buradan gideceğiz. Biraz böyle yanlış yerden çıktık ama kusura bakmayın artık. O aynalar. Aynalar sonradan mı geldi, bana mı öyle geldi? Burası mı? Yok. Ah, dur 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 dur. Oo, son anda durduk var. <laughs> Artık çünkü ceza yiyebiliyoruz. Sizler öyle istediniz, o yüzden ben de ceza yeme kısmını açtım. BMW ile kapışıyoruz. Geçerim. Alırım anahtarını. <laughs> Burada yine kırmızı mı var? Şunu çok anlayamıyorum ya. Yok, yeşil yanıyor. Yeşilde geçtim. Oo. Ya saçmalama, öyle bir ceza yok ya. Harita yüklenirken kaydırdım. Neyse. Togg'la yan yanayız yine. Ha, şu ileriden döneceğiz. Güzel. Bastım. Araç böyle sanki çok hızlı gidiyormuşçasına bir şey yapıyor ama hızlı gitmiyor maalesef. Ama frenler inanılmaz ya. Fren konusunda ben elimden geleni yaptım ama başka ayarlar falan denedim. Yine de fren çok aşırı tutuyor. Ha, bu arada kontrol etmedim. 0.4.1'den sonra güncelleme geldi mi bakmadım valla. Şimdi buradan yükümüzü nasıl alacağız? Bir bakalım.
Depoya geldik. Hayırlı işler. Heh. Yükümüz bu mu? Aa, vinçle koyabiliyor muyuz? Dur bakayım. Deneyelim. Nereden geçiyorduk? Ha, şuradan. Crane. Vinç'e geçelim. O iğrenç espriyi yapmayacağım. O iğrenç espriyi yapmayı düşündüm ama yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi. Anlayan anladı. Vinç esprisini bilen varsa. Şimdi bu buna yetişmiyor ki. Hayda. Uzatabiliyor muyuz? Bu buna yetişmiyor. Bu sağa sola gitti. Heh. Bir şey çıktı ama vallahi tuttu. <laughs> Uzaktan da olsa yakaladım vallahi. Kaldır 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 kaldır. Şimdi biz tam altında değiliz ama şey yapabilir miyiz ki ya böyle? Bir fotoğraf çekmek istiyorum. Bir tane fotoğraf alalım. Bu buraya fırlar mı ya? <laughs> Şunu şuraya koyayım. Tamam. Oyun duraklatılmasın abicim. Benim bence araçla bunun altına girmem lazım. Daha yukarı kalkmıyor mu? Bir deneyelim mi ya? Araçla bunun altına girebiliyor muyuz? Bug'a girmesin yine. Lütfen. Heh. Şimdi gel bakalım. Forkliftle taşımaya göre çok daha basit olacak gibi geldi. Şurada ufak böyle bir şey hatası oluyor. Hayda. Şunu açsak. Rampayı. Heh. Rampayı açınca. Ha, rampayı açınca araba gitmiyor. Peki o zaman şimdi geçelim. Bence olacak gibi ya. Ne diyorsunuz? Şöyle biraz. Heh. İşte bu. Aslanım benim ya. Biraz döndür. Şöyle. Bırak. Vallahi efsanevi yaptım.
Oldu. Bence oldu. Hemen araca geçelim. Rampayı da kaldıralım. Dur, yanlış şeye basıyorum. Rampayı kaldır. İşte bu. Let's go boys. Heh. Bir an navigasyon bir şey göstermedi. Allah dedim, olmadı galiba ama tamam. Kargomuzu aldık. Şu frene alışamadım bir türlü ya. Baksana nasıl duruyor. Evet. İçeriden kullanmaya çalışıyorum ama yanlış yere mi döndüm? Bir dakika. Evet, böyle gitmemiz gerekiyormuş. Bak bak, yine radar gibi durmuş burada. Ama oyunda radar yok sanırım. Ya en azından ben şimdiye kadar yakalanmadım. TOGG'un arkasında duralım. Araba olan TOGG'u koymamışlar herhalde. Tabi bu da TOGG diye geçmiyor ama yani birebir aynısını yapmışlar aracın. Şöyle hemen yanına duralım. Öyle bir frene bastım ki yanına gelemedik. Aa, döndü. Ve biz de dönecekmişiz ya. <laughs> Yolun ortasına gidiyorum. Buna ceza vermiyor. Oo, benzinimiz yok. Bir dakika dur. Harita. Akaryakıt istasyonu çok feci. Oraya kadar gider miyiz? Bilemiyorum. Dümdüz gidelim, oradan sağ yapalım, sonra oradan döneriz. Limana gideceğiz. Yolculuk limana. Vallahi bence yetmeyecek. Yakıt almayı nasıl unuttum ya. Hız sabitleyici olsa aslında şöyle. Şu hız sabitleyici mi? Değil galiba. Yakıtı ne kadar yaktığınızda şurada böyle bir gösterge var. O takip etmenizi sağlıyor. Şu an mesela 7, 8, 9, 10 litre yakıyor. Tüh ya. Buralarda da hiç şey yok. Çok çabuk bitiyor bu arada yakıt bence.
Motoru kapatayım. <laughs> Tam kapattım. Yeşil yandı. Motoru kapatıp tekrar çalıştırmak aracın daha fazla yakmasına neden olur. Sizce? Şurada bir şey var ama yok, burası değil. C1 o depo mu acaba? Nedir bilmiyorum. Ne bu C1? Burada bir yer var, böyle alan var. Burası daha sonradan bir iş imkanı sunacak gibi bize. Ama çok kırmızı varmış ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Frene dokunmamla aracın durması bir oluyor yani. Kaç kilometreyle giderse gitsin. Bana mısın demiyor yani, pat diye. Bu yakıt biter, ben size söyleyeyim. Maalesef yolda kalacağız. 60'tan 20'ye düşüyor. Görebiliyor musunuz şeyi, freni? Ya tam aracı durduruyorum yine. Vallahi bitti. Dönemeyeceğiz bence o yolu. Aa, hakikaten varmış şey. Sabitleyiciyle gitmek daha mantıklı. Hızlandır. Aa, bitti. Ben size dedim yakıt yok. Ne yapacağız? Aracı kurtar. Aa, yakıt ikmali. Ana, bedava yakıt verdi. Hakkımız mı vardı? Ulan boşuna korktum ya. Beleş yakıt hakkımız varmış. Ters dönersek falan kurtarma hakkımız da var. O zaman bas ya, ne düşünüyorsun? Sabitleyici olayı da güzel olmuş. Arttırıp azaltabiliyoruz. Burada ışık yok. O yüzden Allah. Dönemedim. Çevre yolu gibi bir şeye çıkıyoruz şu anda. Bakalım. Limana gideceğiz. Şu ilerideki görüntüler falan gayet güzel. Tabii oralara gidemiyoruz şu anda ama.
Biz böyle gideceğiz. Oo, 92 yaptık. Şey yapsak, yakıt alıp oradan çıksak diyeceğim ama çok mu uzatırız acaba? Şuradan şöyle geçiş var mı burası? Nasıl gidiliyor oraya anlamadım. Ne biçim gösteriyor yolu ya? Tamam, buradan gireceğiz. Şuradan şöyle bir Allah. Yahu. Saati görebildiğimiz bir yer var mı oyunda? Ha, şurada. 22 diyor. Ha, buradan köprünün altına iniyormuşuz. Yine yakıt alamayacağız o zaman ya. Üstten geçmemiz gerekiyordu sanki. Üstten geçiş var mı görmüyorum ama. Neyse. Biz bir yanlış yollara gidiyoruz gibi sanki. Doğru mu? BM ne yapıyorsun BM? Neyse, ben bir dahaki şeyden önce yakıt alırım. Görevden önce bir yakıt alırım. Ondan sonra göreve başlarım bu sefer. Aha, limana geldik. Şuradan da geliş vardı galiba. Şurayı kaçırdık biz. Şuraya girdiniz liman. Oo, gece gece liman keyfisi. Şimdi bunu şuraya indirmemiz lazımmış. Yine orada şey var galiba. Evet. Ben şöyle çarpmıyorum aslında ama çarpıyormuşum gibi gösteriyor. Şöyle yapsam diyeceğim. Böyle olmaz. Şöyle yapsam. Tamam. Bak. Ortadaydı yakıt. Şuradan şuraya kadar geldik. Oo, kocaman vinç de var. Telehandler de var. Vay, güzel şeyler varmış limanda. Liman olduğu için tabii burada daha çok seçenek var. Şimdi yukarıya kaldır.
Geriye çekemiyor muyuz bunu? Şunun ileri geri oynamaması biraz enteresan tabii. Yani tut diyeceğim şimdi oradan alacak. Evet, yapacak bir şey yok. Daha fazla da kalkmıyor. Çıkacak mı buradan? Hadi oğlum, hadi. Evet. <laughs> Evet, çıktı. Biraz fazla sallanıyor. Evet. Yes. Görev tamamlandı. Seviye bonusumuz da var. Güzel. Ödülü alabiliyor muyuz bir bakayım. Yok. Ödülü alamıyoruz. Şu an için oyunda reklam çıkmıyor anladığım kadarıyla. Şey daha başlamadığı için. Şurada bir liman göstergesi var. Oradan da herhalde yük alınıyor. Yani görev alınıyor. Şöyle bir bakalım. Ha, ambar. Burada iki tane şey kaldı. Bunları da yaptıktan sonra bir daha bir şey yapamayacak mıyız yani? Bizim ne kadarımız var? Paramız ne kadar? Ha, şurada. Oo, 70 binim olmuş. Araçlar ne kadardı acaba? Şeye gitmemiz lazım galiba onun için. Bayi diyor. Ha, şuraya gitmemiz lazım. Olmadı bir sonraki bölüme oradan başlarız. Bayiden araç alabiliyorsak araç alırız. Sonrasında onunla işler yapmaya başlarız artık. Şu Tower Crane'i çok merak ettim. Ha, bu şey. Geminin şeyi. Bu iki türlü de oynuyor. Bu tarafa da oynuyor. Şu tarafa da oynuyor. Vay, bu güzelmiş. Bizim araç nerede kaldı ya? Ha, şu ileride. Evet, bunu da size göstermiş olayım. Böyle yukarıdan bir yerden videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.